Selamun aleyküm arkadaşlar. Edirne'den herkese selam, sevgiler. Ee, bir canlı yayında da beraberiz. Ve içeri aldığım çiçeklerimi sizinle paylaşayım. İlk önce. Şimdi dışarıdan çekim yapacağım. Birazcık içeri aldım. Şimdi çıkalım bakalım bahçeye arkadaşlar. Bu arada tabii ki kediler de oldukça e, kapının önüne yığıldı. Bakın beni bekliyorlar. Şimdi onları bir doyurdum. Yakup Furkan Büyükoğlu selam. Aleyküm selam Yakup Furkan Büyükoğlu. Yayınıma hoş geldiniz. Evet, kedileri bir dışarı çıkın. Sizi ben yine gel gel. Besleyeceğim sizi gene. Çıkın bakalım dışarı. Gel kızım hadi dışarı. Gel, ben sizi orada besleyeceğim aynı zamanda. Hayır. Dövmüyorsun onu. Ne yapıyorsun? Öyle olur mu? Hayır. Vurmuyorsunuz birbirine. Evet arkadaşlar, dışarı bahçeye doğru çıkalım. Akşam saatleri biraz hava ılındı. Aynı e, Yakup Furkan Büyükoğlu demiş kedilerine iyi bak. Bende dört tane var. Sende az var Yakup Bey. Bizde bakın kaç tane. Bu yeni misafirim oldu. Bunlar zaten e, kendilerimin. Birçoğu bana e, geldi. Bir de şu tatlı kedicik geldi bak kaç günden beri. Gel kızım buraya sen gel. Bak ellerimde, ellerime tutuyorlar ya. Gel. Bunun suratı çok sevimli. Gel kızım sen bana bakayım gel. Arkadaşlar bu da yeni geldi. Tabii biraz çekiniyor. Tatlım. Bunlar benimkiler zaten. Evet. Şöyle bir bahçeye doğru çıkayım. Bunları akşam saati besledim bunları da. Şimdi Yakup Furkan demiş büyük oğlu olsun ve o gelecek seninle. Evet. O ben onu e, bak bu alıştı zaten. Bunu verdik birkaç sefer doyurduk. Hemen uyumlu o. Çok çabuk alıştı. Ama bunlar benimkiler. O diğerisi zaten e, bakın. Bu da alıştı. Bu da bana gelmiş bir tombiş kedi. Ona da baktık. Gel kız. Gel. Piş, piş, piş. O hala sinirlendi oraya. Biraz sevdirmiyor kendini ama yavaş yavaş sevdirir. Evet, bu arada şöyle bir göstereyim etrafı. Hava açık ve ılık. Ama e, sabahleyin kalktığımızda canlı yayın açacaktım. Öyle bir soğuk, öyle bir kırağı yağdı ki, evet Yakup Furkan demiş büyük oğlu ne verirsen elinle o gelecek seninle. Evet Yakup Bey, bunu doğru söylüyorsunuz ama her kişi bunu bilmiyor ve ben kedileri baktığıma e, herkes bana mana buluyor. İşte ne yapacak bu kadar kedileri, neden bakıyor bu kadar kedilere diye ben etraftan tepkiler alıyorum tabii ki bu arada. Kedilerime aynı zamanda bakarım.
Burada da bakın çiçeklerim e, soğuklamış sabaha karşı. Bu sabah Edirne'de ilk kırağı e, gelmiş. Kar bekleniyordu. Kar yok. Ama kırağı yağmış. Epey de bir soğuk olmuş aniden. Bakalım bahçedeki e, çiçeklerim vardı. Onlar hemen yapraklarını düşürdü. Şöyle bir gidelim bakalım oraya doğru. Evet, aynı zamanda doğru söylüyorsun. Şimdi köyün içinde nerede bir kedi görseler hemen Nokta Hanım'ın kedileri, onun kedileri, o bakıyor. Ne yapacak bu kadar kedileri? Tabii bir tepki alıyorum arkadaşlar ama o benim için önemli değil. Ben kedilerime bakarım. Onlar insanlığı bilmiyorsa ben ne yapayım? Adeta kedilerimi böyle sobayla bile kovalıyorlar. Evet, bunlara biraz kırağa çarpmış. Yakup Bey demiş, büyük oğlu ben Silivri merkezdeyim. Aleykümselam Silivri merkeze, Edirne'den. Ben her kim ne derse desin. Ben yaşlıma, e, yaşlıma bakarım. Evet, bakın pırasalarımı kırağı öldürmüş onları. Yani insanların ne diyeceği benim umurumda bile değil. Ben kedilerime bakmaya devam ederim. İster sevsinler, ister sevmesinler. İnsanları sevmeyen zaten kedileri de sevmez. Bunu herkes böyle e, bilsin. Biz ailece kedilerimize bakarız. Benim eşim, çocuklarım, kayınvalidem, biz kedileri çok seviyoruz. Ve her seferde kedilerime bakarım. E, yemek veririm, her şeyi veririm onlara. Hiç bakmam. E zaten e, YouTube kanalımdan birazcık gelirim oluyor. Çok fazla değil. Ona ekleyip onun üzerine inanır mısınız? Kedilerime mama almaya çalışıyorum ama bu arada onu e, ayrıca ev yemekleri de yapıp onlara vermeye başladım. Çünkü başladım değil, hep veriyorum zaten ara ara. E, ne olursa, ne pişerse onlar da yiyor zaten. E, bir sıkıntı, bir sorun yok. Onun için Allah, ben veriyorum mutfağımdan, Allah da bana veriyor. Ve göstereyim bakalım şimdi akşam saati. Doldular evin önüne, şimdi ne yapacaksın? Yakup Furkan Büyükoğlu demiş, o bahçede benim olsa. Evet, bahçem büyük, böyle evimin bahçesi. Bak o yedi oraya gitti. Bir sefer e, besledim onları şimdi. Sonra yine besleyeceğim. Bakalım o kedicik duruyor mu orada? Bu benimki duruyor zaten. Gel kız gel. Bak oraya o yedi. Uykusu geldi, yattı oraya. Sadece böyle bak. Nasıl girdi oraya. O tatlılığına bakar mısın? Gel. Gel beni doğuşun. Gel seveyim seni azıcık. Gel. O daha yeni geldiği için hemen daha alışamadı. Evet. Bu benimki gel. Ne? O da bana sevgisini böyle gösteriyor, elime dokunarak.
Şimdi ağaçlarda son yapraklar döktü artık. Yok mu? Satılık ev. Yakup Furkan Büyükoğlu yok mu satılık evi ile? Hayır. Yok, bilmiyorum öyle şeylerle de. Bilgim yok. Evet, şöyle yapalım. Ağaçta kuşlar örtmeye başladı. Burada satılık ev yok. Bilmiyorum. Kimse de yok. Herkesin evi kendine kadar ve başkalarla da tabii ki bir bilgim yok o konuda. Evet arkadaşlar, şöyle Edirne'nin soğuk havası akşam saatlerinde bastırdı. Ben de evin arkasına doğru bir gideyim. Orada tavuklarımı toplayayım. Şöyle. Evet. Arka bahçeye girdiler de onun için onları toparlamaya çalışıyorum. Yapalım. Hayırlı akşamlar ve burada canlı yayınımı kapatıyorum. Tavuklarımı yerine kapatayım. Herkese hayırlı akşamlar.